Video geçmeden önce like atıp abone olursanız sevinirim. 2000 aboneye adım adım ilerliyoruz. Bugün arkadaşlar prestij nasıl alınır bunu söyleyeceğim. Bilmeyen insanlar var. Bana soran insanlar var. Bugün bunu nasıl alırsınız size bunu göstereceğim. Öncelikle mesela liderlik toplusunu giriyoruz. Mesela bakalım bu adamda 100 tane var. Nasıl aldı peki? Yani bu 100 taneyi nasıl aldı? Bunu göstereceğim. Öncelikle arkadaşlar prestij nedir? Bunu söyleyeyim. Prestij arkadaşlar herhangi bir karakterde mesela Brock. Brock bir bakalım. Birinci sırada bu adam var. Tamam mı? Bunun 4 tane prestiji var. Tam yani bittiği zaman sezon hani sıfırlanıyor kupalar arkadaşlar. Sezon sıfırlandığı zaman ilk 200'e girebiliyorsanız dünya çapında bakın. Türkiye'de veyahut da başka yerel tabloda değil. Dünyada ilk 200'e girmeniz lazım. İlk 200'e girdiğiniz zaman arkadaşlar tabi sezon sonuna kadar da beklemeniz lazım ilk 200'de. Yani son bir günde 200'e girebilirsiniz. Son 10 günde. Bu fark etmiyor. Ama sezon bittiği zaman ilk 200'de olmanız şart. Mesela bir kere aldınız ya Brock'ta. Tekrardan Brock'la kasabilirsiniz. Tekrardan da alabilirsiniz. Ben de alacağım arkadaşlar. Buna karar verdim. Zaten 100.000 kupaya kasmaya başlayacaktım ben de. 87.140 olmuştum. Yani bir 95.000'de tamamlarım diye düşünüyorum garanti. Mesela arkadaşlar nasıl alabilirsiniz bunu söyleyeceğim. Yani taktik vereceğim size. Şimdi Moe ile oynamak istiyorsunuz. Moe iyi bilmeniz lazım. Yani karakterin tüm özelliklerini, gücünü, ne kadar hasar verdiğini bunları bilmeniz şart. Çünkü yani belli bir kupa üstünde bile gerçekten zorlayıcı adamlar gelebiliyor. Yani 1000 kupa üstü gerçekten de sıkıntı. O yüzden mesela Moe hangi map'te iyi veyahut da yıldız gücü hangisinin iyi, yıldız gücü, aksesuar falan filan. Bunlara bakmanız gerekiyor. İkincisi arkadaşlar daha önceden böyle mesela ben Moe'de 1100 yapmıştım galiba. Öyle hatırlıyorum. Mesela ben 1117 yaptım. Yani ben kassam yine 1717 yaparım. Yani böyle daha önceden yüksek kupa yaptığınız karakterleri kasabilirsiniz arkadaşlar. Onlarla daha kolay kasarsınız. Şunu da söylemek istiyorum arkadaşlar. Toplam kupada dünya sıralamasını girseniz bile galiba işe yaramıyor diye biliyorum. Yani siz dünya sıralamasında diyelim ilk 200'desiniz ya. Oradan prestij vermiyor eğer bir karakteriniz dünya çapında 200'e girmediyse vermiyor. Yani burada insanlar bayağı bir almış ama şöyle bir sorun var. Acaba bir insan 1000 tane prestij alırsa yani ne olur? Çok merak ediyorum. Belki level atlar veyahut da seviye atlar. Görünüşü değişir. Çünkü arkadaşlar burada 3 haneliği geçerse sığacak yer kalmıyor. O yüzden bence prestijden sonra bir level geliyor olabilir. Yani böyle farklı bir görselli, farklı bir şekilde olabilir. Bunu da söyleyeyim. Tabii 1000 tane yapması arkadaşlar zor. 1000 tane kimse yapamaz.
Bu arada arkadaş bu videoda şöyle bir ünvan aldım. Bu video özel diyelim hadi, özel değil de. Nerede o? Larry ve Lawrie'yi bulursak güzel olur. Aynen, şunu bir alalım. Burada gördüğünüz gibi Larry ve Lawrie'nin ünvanı var. Bunu alalım. Güzel. Burada kanun benim. Aldık bunu. Bu arada ben bunu kullanacağım full. Yani böyle güzel yani, o yüzden. Size bir bilgi vereceğim. Bazı ışık yılanın ünvanını alamayan insanlar geri gelecek yani eğer ünvanını aldınız mesela şurada şöyle göstereyim. Mesela 2024.800 yaptınız ya. Burada peynir tutkusu yazıyor. Bunu satın al, yani satın alma derken dokunmadınız, bu burada duruyor. Eğer duruyorsa arkadaşlar ve karakter gidince alamadıysanız buradan gelen kutusuna gelecek diyorlar. Kişiselden buradan gelecek diyorlar ama bana gelmedi daha. Ben almıştım ama dokunmamıştım. Yani boşu boşuna ünvanım gitti. Onu da büyük ihtimalle getirirler diye düşünüyorum. İkinci olarak arkadaşlar Buzz'ın bir kostüm var. Hangisi? Heh, bu. Şurada bir kostüm var arkadaşlar. Surge Işık Yılı. Bunu alamayanlar arkadaşlar şu anda girip alabilir. 3 ay boyunca dükkanda ücretsiz olarak duracak. O yüzden almayanlar varsa alsın. Yani şu anda oyun yüklü değilse bile yükleyin alın. Çünkü bu kostüm yani değerli bir kostüm. Tabi burada şöyle göstereyim. Kupa yolunda arkadaşlar. Yani bu nerede bu? Bunun ismi neydi ya? Şu en sondaki kutunun ismi neydi? Bu kutudan çıkabiliyor arkadaşlar Hyper Shards. Yani çıkartabilirsiniz. 1014 kupa diyor. 1014 kupa kasmadım ben. Büyük ihtimalle bazı ışık yılının kastığım kupalar buraya gitti. Belki bir sezonluktur, iki sezonluktur bilmiyorum. O yüzden sizde de böyle bu kupalarda 1000 kupa ekstradan vermiş olabilir, haberiniz olsun. Bir videonun daha sonuna geldik. Videoyu beğendiyseniz like atıp abone olursanız sevinirim. Hoşçakalın, bay bay.
Herkese hayırlı günler, herkes akıllı olsun, kimsenin de başı götü oynamasın. Hayırlı günler. Kapat amına koyayım.